Yani ekran kaydını al dedim. Abi ekran kaydını al dedim. Almadı, almadı. Allah'tan yüzüm gözükmedi. Kimse görmedi. Selam. Aleyküm selam. Bu ne oğlum, tövbe. Kursol arkadaşlarıyla bisiklet'i paylaş. Bu ne? Bu ne? Aleyküm selam. Arkadaşlar diğer canlı yayında bug'a girdi. Normalde öyle canlı yayın yapmayacağım. Fakat bug'a girdi pislik. Madem canlı yayına yazı yazabiliyorsunuz, videolarıma da yorum yazın artık. Yorumlarımı kapatacağım artık. Yeter. Yeter abi. Yeter abi. Merhaba, ben yorum yazamıyorum. O bug'ın da ağzına sıçayım ben o bug'ın. İyi de o zaman çocuk da bana köpek demeseydi. He kardeşim, aynen avukatıyım. Ne oldu, sorun mu var? Arkadaşlar ben gerçekten dördüncü sınıfım. Gerçekten dördüncü sınıfım arkadaşlar. Hatta dördüncü sınıf ders kitabım bile var. Hatta bizim ekipten aynı sınıfta olduğumuz bir kişi bile var. Gidin ona sorun. İkimiz de dördüncü sınıfız. Kendisi götünden yalan uyduruyor küçük 8 yaşındaki veletçik. Oysa ki büyüklerine daha saygı duyması gerekiyor. İkincisi, lütfen bu Elif veledi yüzünden bana anti olmayın. Elif Koca'ya o yaptığım bütün anti videolarını gizliye alacağım. Onun yüzünden bir sürü antim çıkıyor. Ne?
İyi de büyüklere saygı duyun diye bir kural da var. Tamam, küçüklere de saygı duyalım da. Tabii küçüklere de saygı duyalım da yani. Bir bok bilmeden anti olan o yani, kusura bakmasın.
Brawl Stars'ta şeytan hediyesi ve melek hediyesi olmak üzere 2 adet tazminatımız geldi. Toplamda 6 tane star hediyesi açacağız. Şeytanlarla başlayalım. Siz
Bana yan hesabıma Ems kostümü çıktı.
Melisa'nın
Su.
Brawl Stars'ta şeytan hediyesi ve melek
Buradaki herkes buraya yorum yazsın. Tabii isteyen. Yazabilen, eli olan, parmağı olabilen, kolu olabilen. Yani el, parmak, kolları olabilen lütfen son videoma yorum yazsın. Aleykümselam. Lütfen el, parmak ve kolları olan son videoma yorum yazsın. Yalvarıyorum. O video için o kadar çok ömek... Ömek ne oğlum, tövbe estağfurullah. Ömek, ömek. O kadar çok ömek verdim ki ben bu video için. Sibo Esma'nın bokunu yiyor. Aynen kanka, kesinlikle emek vermedim. O sırada benim... Arkadaşlar, Esma çok şükür ki bana dün bok verdi. Stay stay şurada. Stay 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 şurada. Ama bu akşam bir tane daha verecekmiş bana, öyle dedi. Q senin heleleleyi biri daha çaldı. Q'nun heleleleyi biri daha çaldı arkadaşlar. Q'nun heleleleyi. Kim? Nerede? Alexisna. A. Abi telefon ekleme kodu değil mi? <laughs> Lütfen telefon ekleme kodu olmasın. Yalvarıyorum, telefon ekleme kodu olmasın. Bak ki senin heleleleyi çalmışlar. Gene. Açıklamada da helelele yazıyordu sanırım. Yok, yazmıyor. <laughs> Telefonumun şarjı 31. Ah.
Baktım ben o videoya, çok iyiydi.
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Melisa.
Oğlum ben bugün Charlie'ye 35 rank yaptım. Sıradaki hedefim max rütbe. Brawl Star. <laughs> Oha. 35 rank yaptım sıradaki. Arkadaşlar, sıradaki hedefimiz ise max rütbe Charlie. Heh. Oğlum chat görünüyor. Şey, ben canlıda yazamıyorum nedense. Abi bu telefon ekleme kodu değil, değil mi? <laughs> Umarım telefon eklenmez. Beni kanal... Bu ne? Aga Becca da kusura bakmasın da Becca da kendini kraliçe zannediyor. Becca kendini bir bok zannediyor. Becca kendini bir kraliçe zannediyor. Pardon da. Becca sen daha 9 yaşındaki bir veletsin. Uyan, belki de Willow senden daha büyüktür. Hayır. O kim? Hayırlı olsun. Aa, 31 yazıyor orada. <laughs> Oğlum o Bekan abonesi değil bu Willow. 31. Harbi. Ermenistan çöp palyaço emojisi. Çok doğru söylüyorsun. Ne? Tabii ki de ne dersin oğlum. Her şeyde anca zaten ne? Ne? Aman tanrım, çok farklı bir şey. Becca da animasyon yapmayı bile bilmiyor. Becca veledi vidlerine bir bok uğraşmıyor. Doğru söylüyor. Ayıptır, ayıptır. Tamam abicim. O sırada çok kötü videolar yapıp da bunu nasıl yaptım diyen ben. Diyen ben. O değil de normal sıradan rastgele bir videom. Yine emek olmayan. O sırada bugünkü video.
Ya ufak tefek bir şeyler denedim işte gene. İyi o zaman senin yorum YouTube Stüdyo'da inceleniyordur. Hocam Gliston uçuyor. Tamam. Hocam Gliston uçuyor. Hocam Gliston uçuyor.
Get out of the car, please.
Son post. Direkt karşıma çıkarsa sevinirim. Bu mu? Şey arkadaşlar, ben neden YouTube Studio'yu indiremiyorum? Aa. Aa. Ben anlayamadım ki. Azerbaycanca bilmiyorum ben. Lan sen de her bir şey sorgulama bir kere de. Arkadaşımla matching profil fotoğrafı yapıyoruz. Her şeyde sorguluyorum. Spo neden bu videoyu yaptın? Spo neden profilin Gumball? Spo neden El Primo ile alay çekiyorsun? Yanlış anlama da harbiden öyle. E şu işte. Tek yapan benim herhalde. Oğlum tek yapan benim. <laughs> 3 3 3. Aha lanetli sayı. Pardon, 666 idi o. Oğlum Spo neden sürekli PP değiştiriyorsun? Size ne kardeşim, size ne? Dudağımın altında bir... Allah'ım. Hocam Gliston uçuyor.
Get out of the car, please. Get out, out, out!
<laughs> Şu çok komik. Sinop yok daha neler, Sinop. Yakında bana Sinop diyeceksin. Sinop'tan Antalya'ya, Antalya'dan Muğla'ya, Muğla'dan cehennemin dibine. <laughs> Hocam Gliston uçuyor. <laughs> Gliston uçuyor. Hocam Gliston uçuyor.
El Primo. Arkadaşlar, El Primo bizim evde şu anda uyuyor. Ondan sonra "Iıı" diye gelecek. Benimse o kayıp ikizim. Kim o? O kim? O kim? O kim? O kim? İyi, ben sporsam sen de Nil Nehri'sin. Ben Sinop'sam sen de Nil Nehri'sin. Get off the car please. Get off the car.
Get out of the car, please. Get out, out, out!
Aha. Nasıl uçuyorsun ha? Acılı çiğ köfte yedim. Acılı çiğ köfte yiyen Gliston. Yeter. Doğru. Bize gene chat gitti o zaman, belirli sınıra gelmişiz. Bize gene chat gitti o zaman. YouTube, benim chatimi elleme ya. Benim chatimin ne günahı var? Git şunun chatini kapat mesela. Şunun.
Melis.
Boş hiçbir şey yapmaya sadece yazı yazan.
Şunun.
Mesajı yazı yazan.
Şunun.
Kapatıyorum ya.